Merhaba sevgili öğrenciler, Başaran Öğretmen kanalındasınız. Bugün Fen Bilimleri dersinin madde konusuyla yola devam edeceğiz. Maddenin ne olduğundan, maddeyi nasıl tanıyabileceğimizden, hangi özelliklerine bakabileceğimizden konuşacağız. Ve maddeleri birbirinden ayırt edebilmek için neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz kısaca. Hemen vakit kaybetmiyoruz ve başlıyoruz. Çevremizde bulunan canlı ve cansız varlıkların tümüne madde diyoruz arkadaşlar. Ne peki bu canlı ve cansız varlıkların bir kısmı? Hadi birlikte bakalım. Evet, nedir bu? Bant. Cansız bir varlık. Bu bir maddedir arkadaşlar. Hemen diğerine bakıyoruz. Nedir bu? Kalem. Bu da bir madde. Hemen bakalım. Nedir değerli arkadaşlar? Bardak. Bu da bir madde. Hemen diğerine bakalım. Evet, buyurun size bir cetvel. Bu da bir madde. Aklımıza gelebilecek çevremizde gördüğümüz arkadaşlar canlı ve cansız varlıkların tümü maddedir. Görüyorsunuz makas. Bu da bir madde. Hemen bakıyoruz bir sonrakine. Silgi. Bu da aynı şekilde diğerleri gibi bir maddedir değerli arkadaşlar. Şunu da söyleyebiliriz. Ee, dünya üzerinde yer alan, boşlukta yer kaplayan ve kütlesi olan her varlığa biz madde diyoruz diyelim ve yolumuza devam edelim bakalım. Maddelerin birbirine benzeyen özellikleri olduğu gibi birbirinden farklı özellikleri de vardır. Biz maddeleri bu özellikleriyle tanıyoruz ve birbirinden ayırt ediyoruz. Peki bizim maddeleri tanımamızı ve birbirinden ayırt etmemizi sağlayan bazı şeylerimiz var, bazı özelliklerimiz var. Biz bazı e, özelliklere sahibiz. Peki bunlar ne? Hemen cümleyi tamamlayarak bakalım. Maddeleri tanımak ve birbirinden ayırt etmek için nokta nokta organından faydalanırız, yararlanırız diyor. Nedir bu organ ya? Kalpten mi faydalanıyoruz? Böbrekten mi? Akciğerden mi? Karaciğerden mi? Dalaktan mı? Mideden mi? Neden faydalanıyoruz değerli arkadaşlar? Var mı bir fikriniz? Elbette var. Tahmin ettiğiniz gibi. Aynen öyle diyoruz. beş duyu organından yararlanıyoruz değerli arkadaşlar. Peki biz maddeyi tanımak için beş duyu organından faydalanıyoruz dedik. Nedir bu duyu organları, hatırlayalım mı? Haydi hatırlayalım bakalım. Birinci duyu organımızı siz söyleyin, ben yazayım. Nedir? Göz. Evet, doğru söylüyorsunuz. Bir sonraki nedir? Dil. Harika. Peki diğeri nedir? Burun. Mükemmelsiniz. Bir sonraki kulak. Bravo. Evet, sonuncuyu da söylüyoruz. Nedir? Deri. Evet, ten de diyebiliriz değerli arkadaşlar. Beş duyu organımız yani göz, dil, burun, kulak ve derimizle biz maddeleri tanıyor ve birbirinden ayırt edebiliyoruz. Gözümüzle görüyoruz, dilimizle tadına bakıyoruz, burnumuzla kokusunu alıyoruz, kulağımızla işitiyoruz ve derimizle de dokunarak bu maddeyi tanıyor ve birbirinden ayırt edebiliyoruz diyelim.
Peki burada görüyorsunuz çok güzel bir elma var. Elma sevenler aramızda mutlaka var ki zaten sevmeyen olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Elma çok lezzetli, çok güzel bir meyvemiz değil mi? Şimdi biz bu elmayı tanıyalım ve niteleyelim. Yani özelliklerinden bahsedelim ve buraya yazalım. Hazırlıklı geldim. Hemen şöyle alıyoruz elmamızı. Görüyorsunuz değil mi elmayı değerli arkadaşlar? Şimdi bu elmayı birlikte tanıyacağız. Elmaya dair baktığınızda şöyle izliyorsunuz, görüyorsunuz. Hangi özelliklerinden bahsedebiliriz? Renginden bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz. Ne renk bu? Kırmızı değil mi? Yazdık bakalım. Peki biz bu elmanın kırmızı olduğunu hangi duyu organımızla algıladık, tanıdık? Göz mü, dil mi, burun mu, kulak mı, deri mi? Evet, tabii ki gözümüzle. Rengi gözümüzle. Bakın duyu organlarımızdan bir tanesini harekete geçirdik. Peki bu elma ile alakalı başka hangi özelliklere e, ulaşabiliyoruz? Bakalım. E, isterseniz bir tadına bakalım mı? Haydi bakalım, ısırıyorum. Hmm. Evet, çok lezzetli bir elma. Ne diyebiliriz? Tatlı değil mi? Tatlı bir elma. E ben bunun tatlı olduğunu nereden anladım değerli arkadaşlar? Hangi duyu organımı harekete, geç- harekete geçirdim? Evet, dilimi. Dilimizden de faydalandık bu maddeyi tanımlarken. Başka ne diyebiliriz? Bakalım şöyle güzel bir kokusu var mı? Oh, mis gibi. Doğal doğal kokuyor. Evet, kokusunu aldık. Güzel kokulu diyelim. Evet, güzel kokulu olduğunu hangi duyu organımızdan algıladık değerli arkadaşlar? Evet, burnumuzdan algıladık. Aynen öyle. Ama şöyle ben bunu tuttuğumda biraz da sert olduğunu anladım. Burada ne, ne oldu? Hangi duyu organımız harekete geçti ve bize bu bilgiyi verdi? Evet, tabii ki derimiz. Sert diyoruz. Ve bu bilgiyi beş duyu organımızdan bir tanesi olan derimizle algıladık. Şöyle elmamızı bir kenara bırakalım. Tadına baktıktan, tanımladıktan sonra biraz bunun üzerine konuşalım. Şimdi değerli arkadaşlar, biz ne yaptık? Elmamızı tanımak ve nitelemek için beş duyu organımızdan dört tanesini harekete geçirdik. Kırmızı renkli olduğunu söyledik. Bunu neyle anladık? Gözümüzle anladık. Görme duyusuyla. Tatlı olduğunu söyledik. Tadına baktık. Bunu neyle anladık? Dilimizle anladık. Tat alma duyu organı değil mi? Peki üçüncü özelliği olan güzel kokulu olduğunu nereden anladık? Evet, koku alma duyu organımız burun ile anladık. Peki bu elmanın sert olduğunu biz nereden anladık? Tabii ki vücudumuzun her yerini kaplayan derimizle algıladık. Bakın görüyorsunuz ne demiştik en başta? Maddeleri tanımak ve birbirinden ayırt etmek için beş duyu organından yararlanırız dedik. Ve beş duyu organından bahsettik. Göz, dil, burun, kulak ve deri diye. Biz bu elmayı, elmamızı tanımlarken, nitelerken bu beş duyu organımızın dört tanesini kullandık değerli arkadaşlar. Bundan sonra ne yapıyoruz? Maddeleri tanımlayabilmek için, tanıyabilmek için ve niteleyebilmek için beş duyu organımızdan faydalandığını, faydalandığımızı öğrenmiş oluyoruz. Ama şuna dikkat etmeliyiz. Dilimizi her maddede, her maddeyi tanımlarken kullanamayacağımızı da bilmeliyiz. Bazı maddelerin tadına bakmak bize zarar verebilir. Bu maddelerle alakalı da dikkatli davranalım lütfen. Siz zaten bunların birkaçını biliyorsunuz. Nedir onlar? Temizlik malzemeleri gibi ürünler. Bunların kesinlikle tadına bakmıyoruz. Bize zarar vermeyecek şekilde, zarar vermesine engel olacak şekilde bunları tanımaya, tanımlamaya ve nitelemeye çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Madde konusuna bu şekilde giriş yaptıktan sonra madde konusuyla alakalı ilk videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.